Elis, kaydırakta örümcek var, kayma. Dikkat et.
Anne.
Bir sürü örümcek var anneciğim, dikkat et. Elis, ne yapmamız lazım örümceklerden kurtulmak için?
Kum.
Hadi at o zaman kumları, gitsin örümcekler. Elis, kaçmaya başladı bu örümcekler. Elis, örümcek korktu, kaçıyor Elis.
Evet. Yaşasın örümcekten kurtulduk.
Örümceği çok güzel kovaladın Elis. Nasıl kaçtı ama?
Şöyle.
Kocaman bir örümcekti ya.
O benim.
Kumları attın, örümcek kaçtı.
O güne attım.
Hadi bakalım o zaman kaymaya devam.
All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again.